Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen detaylar neler? Bu videomda sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Dizimiz gerçekten efsane bir dizi haline geldi. Rüzgar ve biliyorsunuz arkadaşlar Pembe arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracaklar diyebiliriz. Gerçekten Apo Alev'i ayırmak için ellerinden geleni yapabilecekler mi bakalım ve emellerine ulaşabilecekler mi? Tüm detaylar bu videomda. Öncelikle arkadaşlar tabii ki de Apo ve Alev'in fazla bir ömrü kalmadı ve aşkları bitme aşamasına gelecek arkadaşlar. Tabii ki de bunun nedeni ise arkadaşlar Rüzgar ve Pembe'nin adeta kurduğu tuzaklar ve oyunlar olacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Pembe ve Rüzgar çıtayı ne kadar daha yükseltecekler. Apo ve Alev'in arasına girmeyi ne kadar başaracaklar göreceğiz arkadaşlar. Peki kimler Apo ve Alev ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ayrıca fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.